Konya'da iftar sofralarının vazgeçilmez etli ekmeğe vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. otuz beş yıllık etli ekmek ustası Abdullah Abışıklı Ramazan ayında iş yoğunluğunun üst seviyelere çıktığını söyledi. Evet, ustanın burada yapış şekli, ustalığı çok önemli etli pidenin, değil mi?
Tabii.
Etli pide deyip geçmemek lazım.
Ya.
E, Konya'nın da değişmez lezzeti. E, Ramazan ayında da, yani normalde de tercih edildiği gibi Ramazan ayında da çok tercih ediliyormuş.
Demek ki tabii. Hayır, Ramazan-ı Şerif'te böyle pide, etli pide falan.
Yani tabii.
Bakın.
Ama özellikle Konya'nın etli ekmeği açık ara öndeymiş Atabeyciğim.
Tabii. O kesin zaten. Yani oranın damgası gibi, şeyi, başat mamulü gibi etli yemek deyince insan aklına geliyor.
Evet, evet.
Geliyor.
Ben e, Samsun'da da yedim etli ekmek. Tabii Samsun'da da yedim.
Olabilir. Mesela e, bir önceki akşam buradaydık. E, reklam olmasın diye adını söylemeyeyim. Bize yakın bir lokanta var.
Evet.
Gittik. Baktım bir vatandaş diyor ki kuşbaşılı pide diyor.
Evet.
Ben yani hiç ha dedim ya ben de alayım bakayım falan.
Kuşbaşı kaşarlı pide.
Aldılar.
Güzel, lezzetlidir.
Çok güzel. Pişkin olsun yalnız dedim.
Aynen.
Çok güzel, lezzetli yani.
Evet.
Güzel güzel doğradık, ayranla yedik yani. Bizim e, işte iftar menümüz öyleydi yani.
Öyleydi. Çünkü burada kaldınız herhalde.
Evet. <laughs> Tabii.
Güzel.
Ne yapalım, çalışıyoruz.
Ya burası da evet.
Evet.
Konya'nın özel etli ekmeği.
Tabii.